Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Her şeyden önce sağlık gelir. Şimdi mikrofonu işin uzmanına bırakıyoruz. Doçent Doktor Birnur Yılmaz prostat kanserinin tespitinden bahsetti ve merak edilenleri siz değerli seyircilerimiz için yanıtladı. İzleyelim.
Lifestyle programından herkese merhabalar efendim. Bugün çok merak edilen bir konuyla karşınızdayız. Multiparametrik prostat MR nedir ve kimlere çekilmelidir konusunu işleyeceğiz. Şimdi prostat bezi bildiğimiz gibi mesanenin çıkışında bulunan 25-30 gram ağırlığında bir salgı bezi. Erkeklerde bulunan bir salgı bezi prostat bezi ve erkeklerde en sık tanı konulan kanserler arasında birinci sırada yer alıyor. Ve bir erkek hayatı boyunca %16 oranında prostat kanserine yakalanma ihtimali barındırıyor. Yani ömrü boyunca 6 erkekten bir tanesi muhakkak prostat kanserine yakalanmakta ve yaş ilerledikçe de prostat kanseri insidansı artıyor. Peki kimlere çekelim multiparametrik prostat MR'ını? Prostat bezi 50 yaşını geçtikten sonra erkeklerde testosteronun düşmesi ve östrojenin artmasıyla beraber prostat bezi içinde adenom dediğimiz oluşumlar oluşmaya başlıyor. Ve her büyüme tabii ki kanser değil. Normalde benim prostat hipertrofisi dediğimiz östrojenin yükselmesiyle erkeklerde görülen ve idrar yapmada zorlama, kesik kesik idrar yapma gibi semptomlara sebep olan bir klinik bulgu. 50 yaşını geçmiş bireylerde, ailesinde özellikle prostat kanseri olan bireylerde muhakkak PSA dediğimiz kanda prostat spesifik antijen testini tarama testi olarak kullanıyoruz. Ve klinik gereklilikte ürologların muayenesi sonucu eğer PSA normal olsa bile klinik muayenede, elle muayenede eğer bir gereklilik görüyorsa multiparametrik prostat MR'ı görüntüleme olarak, tarama testi olarak da kullanıyoruz. Eskiden prostat kanserinin tespitinde kör olarak her segmentten prostat bezinin 12 segmentinden ortalama olarak biyopsi alınıyordu ve bu bir kör biyopsi oluyordu. Çünkü biz kanser olmayan bölgeden biyopsi yaptığımız zaman da kanseri rahatlıkla atlıyorduk. Erkeklerde 45 yaşını geçtikten sonra üroloji doktoruna başvuran her bireyde muhakkak prostat spesifik antijen testi kanda bakılıyor. Her prostat spesifik antijen PSA'nın yüksek çıkması prostat kanserini göstermiyor tabii ki. Fakat bir tarama testi olarak kullanılıyor. Ayrıca %10 bireyde de PSA normal olsa bile prostat kanseri görülebiliyor. Üroloğun elle muayenesini takiben PSA değeri de yüksekse multiparametrik prostat MR görüntüleme yapıyoruz ve burada bir kanser şüphesi var mı yok mu diye bu hastaları görüntülüyoruz. Ve kanser şüphesi var ise de oradan uygun yerden transrektal ultrasonografi ile MR füzyon biyopsi dediğimiz her iki görüntüyü bir şekilde birleştirerek kanser şüphesi olan bölgeden nokta atışı yaparak da böylece kanseri atlamamış oluyoruz. Peki nasıl bir çekim ve kimlere çekilir? Kapalı alan korkusu varsa başı dışarıda bırakacak şekilde görüntüleme yapıyoruz. 5 saatlik bir açlık gerekiyor ve damar yolundan MR kontrast maddesi vererek 40-45 dakika kadar süren bir görüntüleme yöntemi. İlaç verdikten sonra da hastalar tekrar normal hayatına devam ediyor. 3 yöntem kullanıyoruz. MR difüzyon, MR perfüzyon ve MR spektroskopi. Difüzyonda kanser hücresi anormal bir şekilde çoğaldığı için orada bir yoğunluk artışı oluyor ve bunu difüzyonda parlaklık olarak görüyoruz. Aynı şekilde tümör vaskülerizasyonu, yani tümör damarlanması arttığı için de buradaki hücreler anormal bir şekilde kontrast tutuyor diğer normal dokuya göre ve tümör dokusu hızla yıkıldığı için de kolin miktarı artıyor ve buna da MR spektroskopi diyoruz. Özetle kanser riski olan bireylerde biyopsiyi nereden yapacağımızı gösteren çok değerli bir görüntüleme yöntemi. 40-45 yaşını geçmiş herkese multiparametrik prostat MR klinik şüphe halinde bir tarama testi olarak kullanılabilen bir yöntemdir. Efendim, sağlık en büyük zenginliğimiz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
İlginç konular, farklı yaşam tarzları ve ilham verici hikayelerle dolu bu haftaki Lifestyle bölümümüzün sonuna geldik. Her hafta pazar günü saat 12'de tekrar burada olacağız. Hayatınızı renklendirmeye, yeni bakış açıları kazanmanıza ve belki de biraz daha iyi bir dünyada yaşamanıza yardımcı olmak için yeni hikayelerle döneceğiz. Herkesin harika bir hafta geçirmesini dilerim. Benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim ve hoşça kalın. Keyifli pazarlar.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.